Sevgili Cemal SÜBERK YouTube kanalı ailesi, hepiniz Cemal SÜBERK YouTube kanalıma 22 Ekim 2023 saatler gece yarısını geçiyor artık. 22 Ekim 2023'teyiz. Adana Yeşiloba Hipodromu'ndaki iki altılıyı da sizler için yorumladım bir evvelki videomda. Şimdi sizlere İstanbul ikinci altılısını yorumlamaya çalışacağım. Beni iyi dinlemenizi öneriyorum. Ve artık şu kanalıma abone olmanızı bizzat öneriyorum. Rica ediyorum, istirham ediyorum. Anlattım Adana Hipodromu'nda da bugün 1,5-2 liraya İzmir'i bulduk. 1600 lirayı. O yüzden beğeni ve aboneliği hak ettiğimi düşünüyorum. Bu videolarım, Adana ve İstanbul videolarım seyredilme ve abonelik oranına göre bir değerlendirme yapacağım. Ona göre tamam mı, devam mı diyeceğim. Bilginiz olsun. Tamam mı, devam mı, yoksa WhatsApp grubu mu diyeceğim. O yüzden bu iki videomu da çok dikkatli izlemenizi, beğeni yapmanızı ve abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Şimdi gelelim İstanbul ikinci altılıyı sizlere önereceğim. Yarın İstanbul'da Veliefendi Hipodromu'nda 9 koşulu bir program var önümüzde. Ama ben ikinci altılı dördüncü koşudan itibaren sizlere kendi bildiğim, gördüğüm, duyduğum bilgileri sunmaya çalışacağım. Şimdi birinci ayak dördüncü koşu bir Maydan 1400 çim bir tay yarışı. İki yaşlı İngiliz tayları, İngiliz kısrakları, adayları, hepsi bunların tabi ileride grup kazanacaklar. Yarış hayatları bitince anne olacaklar. Boğazı tadacaklar. Şimdi şu anda hayatlarının ilk yarışını koşacak olan tay da var burada. Ben bunlara hep bebek diyorum. Çünkü iki yaşlı koşmayı yeni yeni öğreniyorlar. Ben burada sıralama vereceğim arkadaşlar. Hiç ayrım yapmayacağım sevgili dostlar. Sevgili Cemal SÜBERK YouTube ailesi. 1 numaralı Bakşi, 2 numaralı Çeki Gör, 4 numaralı Karşıyaka Gör, 5 numaralı Miss Petit, 6 numaralı Neon Noir, 7 numaralı Real Trouble, 8 numaralı Red Sunset, 9 numaralı Semiyata, 11 numara Skydive ve 12 numara Soli diyeceğim. Oo, çok at verdiniz demeyin. Sonlarda rahatlayacağız arkadaşlar. Bir tane bankomuz var. Bir ya da iki at geçeceğiz. Bir tane üçüncü at vereceğim. Bir ayağa 3 at geçeceğiz. Alternatif bankomuz da var. O yüzden rahat olun. Bu tay yarışı patlamaya namzet. O yüzden size gelecek her türlü atı sundum. Şimdi günün 5. koşusu 1400 çim, handikap 15. 3 yaşlı Araplar. Dişi taylar bunlar. Ben sizlere 1 numaralı Heyfa diyeceğim ilk sıradan. Burak Akçay ile start alacak olan 1 numara Heyfa. 8 numara Sivaslı Gelin 1-8 önde. Sonra bir çizgi çekeceğiz 1-8'in altına. 9 numara Garnet. 2 numaralı Hennagör. 3 numara Javarono Koşa. 5 numara Kafkaescu. 4 numara Blue Moon. 11 numara son olarak Asil Elif diyeceğim. Sıralamam 1-8 çizgi 9 2 3 5 4 11. Şimdi geldik ikinci altımızın 3. ayağı. Evet. Altılı ayının 3. ayağı, günün 6. koşusu. İkinci altın. Burada sizlere benim birinci atım Ekürlerden Vedat Abiş de start alacak olarak 12 numaralı Zıska. Benim birinci atım. Bir at daha söyleyeceğim size burada. 5 numara Festival Ever. Ahmet Çelik'le start alacak olan. 12-5 çok önde. Ben buraya çok at yazmayacağım. 14 at koşuyor. Zor bir yarış. Açık yarış. Çaldıran koşusu. Grup 1 yarış. Herkes yazacak. Blue Sunset, Çaldıran, Maldıran. Herkes at yazacak burada. Ben size 12 numaralı Sıska'yı birinci at olarak öneriyorum. 5 numaralı Festival Fever'ı ikinci at. Bir at daha söyleyeceğim. O da sevgili Halis Karataş'ın bileceği Sunk Rising. Üçüncü atım. 12-5 çizgi 10 numara son olarak Sunk Rising. Bu 14 atın koştuğu yerde ben sizlere cazip atları önerdim. Bilginize arkadaşlar. Dostlar, sevgili Cemal Süberk YouTube kanalı ailesi. Şimdi geldik günün dördüncü ayağına. Eşref Somtürk adına düzenlenecek kısa vade 8 3 yaşlı İngiliz atlarının mücadelesine. Arkadaşlar, burada ben size bu koşuyu uzun bir yorum yapacağım.
Ve anlatacağım size neden banko verdiğimi de bu atı sizlere. Şimdi burada yorumlayacağım at bankom. Günün bankosu ikinci altının dördüncü ayağı yedinci koşuya tekabül eden yarışta günün bankosunun startı 2. Sayın Oğuz Yalçın'ın atı iyi eller, antrenör de iyi ellerde. Sabri Bektaş ellerinde bakılıyor. İyi bir antrenör. Şimdi tempo olarak yavaş gidecek olan bu yarışta 1600 metre için bana göre çok öngördüğüm Ahmet Çelik çok gerilerde değil de yarışı kulvarının verdiği avantajla yarışı 3-4 takip edip viraja doğru kulvarının verdiği avantajla da pisti ortalayıp bariyerlere yakın gidip daha virajı dönüp bariyerlerden pisti ortalayıp çok güçlü sprintiyle kazanmasını bekliyorum. Benim sizlere yarın 3 numaralı İsakan, bir Torok Baba Anne İzen Batur, Ahmet Çelik'le Sayın Oğuz Yalçın'ın atını sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. 3 numaralı İsakan. Yalnız bu at Oğuz Yalçın'ın dedik ama galiba evet Sayın Oğuz Yalçın'ın atını sizlere banko olarak öneriyorum. Neden? Bir bilgi daha vereceğim sizlere. Bir done daha vereceğim. Son sprintinde 635 küsür yaparken antrenör ekürüsü olan çok iyi bir atı ayırdı bu. Evet. Çok iyi bir atı ayırdı. Oğlum Fırat mı? Oğlum Doruk mu? Zannedersem. Evet. iyi bir atı son sprinti ayırdı yani. Ben sizlere hiç yanına at önermiyorum. Bana göre günün bankosu. Şimdi geldik günün yine bir maydan yarışı 1400 çim 12 at start alacak. 2 yaşlı yine dişilere mahsus bir yarış. Burada da 3 at vereceğim sizlere. Fazla at vermeyeceğim. Bu 3 atı değerlendirmenizi sizlere tavsiye edeceğim. Kim bu 3 at? 3 numara Blue Shark, bir mendip yavrusu. Volkan Yonca Aç'ın atı. Gökhan Kocakoy'la. 2 numara Augmented Reality. Sayın Adem İpek'in tayı, bir Yıldırım Bey yavrusu Nevzat Avcı'yla. Ve 10 numara Sümel Kızı. Bir Greystone yavrusu. Üçüncü defa Gökhan Yıldız binecek.
Üçüncü atım da bu. 10 numara Sümer Kızı. Sıralamam 3, 2, 10. Şimdi geldik günün 9. koşusuna. 9. koşu çok zor bir koşu. 1400 çim, handikap 15. 4 yaşlı Araplara mahsus bir mücadele. 67 günlük arası var. Burada bir at var. Ama şimdi bir bakalım sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Evet. <clears throat> Son yarışını da yaklaşık 68 günlük, 69 günlük arayla koştu bu at. Bu at benim sevdiğim bir kardeş biniyor bu ata. Beğeniyorum. Kendini çok geliştirdi. Çok geliştirdi. Yani ve geliştirmeye de açık bir jokey kardeşimiz bu. Bence çok kendinden bahsettirecek. Efendiliğiyle, dürüstlüğüyle, samimiyetiyle iyi at biniyor. Elinden geleni yapıyor Erhan Aktuğ. Benim 6 numara Gülizar 67 günlük araya rağmen birinci atım. Kilosuna rağmen 4 numaralı Can Aslanım. Akın Sözen'le start alacak olan Baturşah yavrusu. İkinci atım. 9 numara Onat Kut Nevzat Avcı ile 3. atım. Daha sonra 3 numaralı Ekürler Baba Zaman. 1 numara Yeter. Ekürü zaten bunlar. Daha sonra 2 numaralı Dilan Kız. Daha sonra 7 numaralı Uçan Kuzey. Son olarak da 8 numaralı Mereres diyeceğim arkadaşlar sizlere. Evet, altılı ganyanımızı bu şekilde noktalayacağız. Kritiğe gelirsek İsakan bankomuz var 4. ayakta. Son ayakta da bir alternatif bankomuz var dedik. Arasına rağmen önden verdik. Evet arkadaşlar, o zor bir yarış, zor yarışlar, kupalı yarışlarla sizlere bu şekilde İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 22 Ekim 2023 tarihli koşu ikinci altılıyı değerlendirdim. Arkadaşlar artık inanın hani derler ya, zurnanın zor dediği yere geldik. Yani artık son kredilerimizi şey yapıyoruz. Çünkü artık bugünkü İzmir altılısını bulduk. Çok komik paralara bulduk. 4 tane birinci atımız geldi. Bir tane ikinci atımız, bir tane üçüncü atımız. Altı video seyredin, çok az seyredilmiş. Beğeni yok, abonelik yok. O yüzden abonelik ve beğeni olmadıktan sonra ben de artık burada boşuna kürek çekmenin anlamı yok diyorum. O yüzden sizlerden rica ediyorum. Beğeni ve abone olmanızı ve videoma beğeni yapmanızı. Hepinize yarınki hem Adana hem İstanbul yarışlarında bol şanslar diliyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Bol şanslar, dostça kalın. Hoşça kalın. Cemal Süberk YouTube ailesiyle kalın.